Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Kanalımıza ve hoş geldiniz.
Videomuza
Evet arkadaşlar, bugün yanımda <clears throat> Zoe ve Mira var. Evet arkadaşlar, böyle niye yaptık bilmiyorsunuz. Zaten başlıktan da görürsünüz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte K-pop Hunter X'in konserine gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyız.
Evet. Yanımızda Melis var.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün üçlü olarak biz de gitmeye karar verdik arkadaşlar. Bir iki saate başlayacak. O yüzden çok heyecanlıyız bu arada. Biz böyle şeyler yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi hazırlanıyorlar.
Evet, hazırlanacaklar herhalde, bilmiyorum. Bir saat kaldı, biz acıktık.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ben Rumi.
Ben de Zoe.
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 Zoe diyecekti arkadaşlar.
Zoe.
Ben Mira. Evet arkadaşlar. Şimdi hadi yemek yemeye gidelim ya. Acıktım ben.
Hadi ben de. Vallahi ben de.
Arkadaşlar acıktık, acıktık, açız. Açız, açız, açız. Biz yine çok acıktık. Biz yine çok açız. Biz çok acıktık. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Evet.
Evet, şurada bir yer. Ha, evet. Merhabalar. Merhaba efendim. Buyurun, bir şey mi istemiştiniz? Evet de. Bir yaklaşmasanız. Ay pardon. Ne istersiniz? Kızlar ne yiyelim? Ben çok açık değilim aslında. Ben de ya. Sen aç mısın Lina?
Yok, ben de biraz aç değilim.
Bence patlamış mısır alalım. Sizce?
Aa, bence de.
Patlamış mısır verebilir misiniz? Olur, hemen vereyim.
3 tane.
Bekleyin. Buyurun. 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 Görüşmek üzere efendim. Parası. Bugün konser olduğu için her şey bedava veriyoruz. Bilet girdiğiniz için. Ha, teşekkür ederiz o zaman.
Aa, Luna.
Evet, hadi gel. Geliyorum. Gelin kızlar, gidelim. Kızlar şurada bir tane fotoğraf makinesi. Aha evet, burada fotoğraf çekinelim mi?
Aa, olur. Hadi çekinelim.
Hadi çekinelim. Ben şöyle durayım.
Ben de Luna alayım. Luna ben senin yanında dururum. Aa, burada duracağım ben.
Çok güzel oldu. Evet kızlar, hazır mıyız?
Evet.
3, 2, 1.
2, 1. Cheese.
Çektik. Çok güzel oldu ya. Bu anı kutuma koyacağım.
Evet.
Çok tatlı oldu.
Bir tane daha çekelim, 2 tane. Birisi benim, birisi de evet, Melis'in olsun.
Melis benim yani.
Daha ben oturamadım.
3, 2, 1 çektim.
Cheese.
Çektim.
Alın kızlar.
Evet.
Evet kızlar, hemen artık akşam olsun istiyorum. Gerçekten canım çok sıkılıyordu.
Ben de.
Hadi azıcık sohbet edelim.
Evet.
Evet. Evet.
Evet.
İyi.
Ey.
Neyse arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, biz kamerayı nerede unuttuk? Arkadaşlar. Kamera.
Aa, kamera.
Unuttuk. Koşun kızlar. Evet arkadaşlar, biz hemen kamerayı alıp geliyoruz.
Evet. Evet.
Bekleyin burada. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koşa koşa aldım geldim.
Evet.
Allah'tan polisin yanında koymuşuz gitmişiz.
Burada ağaç olduk.
Ne yapayım ya? Hadi mısırları yiyelim.
Hadi.
Ben yedim vallahi.
Çok güzel tadı.
Şöyle çöp kutusuna atıp geliyorum ben.
Tamam.
Çöp kutusu neredeydi ya? Herhalde yok. Bakayım şöyle bir daha. Burada varmış. Yere de çöp atıp duruyorlar ya. Evet. Kızlar ne yapalım şimdi, benim canım sıkıldı.
Vallahi benim de Luna. Vallahi benim de ya.
Bence artık gidelim. Bir de zaten yarım saat.
Olur.
Yo, yarım saat değil. 15 dakika mı ne kalmış?
Oo, o zaman gidelim hemen.
Evet kızlar, hadi gidelim, yetişelim.
Hadi.
Şurada bir servis olacaktı buraya gitmek için. Evet arkadaşlar.
Biz gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, biz gidiyoruz.
Evet.
Orada görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz geç kalacağız. Herkes girdi, bir tek biz kalmadık.
Evet.
Efendim, bir şey ister misiniz? Yok, istemiyoruz. Teşekkürler. Evet hadi girelim. Ay çok heyecanlı.
Evet.
Kızlar bence şu pankartları şuraya koyabiliriz.
Bence de.
Olur ya. Ay ay ay, şu seninki. Ben koyayım kızlar. Hadi arkadaşlar.
Yes.
Rumi.
Zoe.
Mira. Rumi. Zoe.
Zoe.
Mira. Rumi. Zoe.
Ye.
Mira. Evet arkadaşlar, şu an gelmelerine 5 ya da 3 dakika var.
Evet.
Bekliyoruz şu an. Evet arkadaşlar, şu an heyecanlandım. Bekliyoruz. Hadi bakalım.
Ben de.
Rumi, Zoe. Aa geldiler.
Zoe!
Geldiler. Mira.
Zoe!
Mira.
Zoe!
Mira, Zoe.
Zoe! Zoe!
Hoş geldiniz ilk öncelik. Hoş bulduk.
Zoe!
Merhaba.
Zoe!
Mira.
Zoe!
Merhaba.
Zoe!
Zoe!
Ay, ay heyecanla bayılacağım şimdi.
Zoe!
Ay, ay Rumi.
Zoe!
Mira. İlk öncelik hoş geldiniz.
Hoş bulduk!
Hoş bulduk.
Zoe!
Evet, şimdi size şarkımızı söyleyeceğiz Parılda'yı. 3, 2, 1.
Bir başıma yapayalnız ha, yüreğim ha, karanlık. Kraliçe gibiymişim hiç bilmeden, soylu hayat olması gereken. İki hayat ve iki taraf, ben bulamadım yerimi. Yaramaz çocuk ikinci adım. Bak şimdi bu ekmek kapım, sahneme bakın. Yorulmuştum saklanmaktan, parlamam gerek.
Şimdiden bayıldım.
Çok korktum hayal kurmaktan ama şimdi çıkalım göklere, zamanı geldi. Şarkını söyle bizimle. Muhteşem. Bütün sahne.
Kafamı hala sallıyorum. Bize yeni single'dan bahsedin.
Parılda üçümüzün hikayesi. Kim olduğumuzla, hepimizi neyin beklediğiyle ilgili.
Ve ilk konserimizi bu akşam veriyoruz.
Saklanmaktan parlamam gerek.
Hayata yeni bir sayfa açıyoruz. Tüm dünya görsün. Neler yapacağımızı göstermek için sabırsızlanıyoruz.
Ördüğüm o duvar yıkıldı. Uyandım ve bak kendimim. Geçmişi çok geride bıraktım. Buldum artık en istediğimi. Yorulmuştum saklanmaktan, parlamam gerek. Bizler avcıyız, yıkılmayız. Söyle bize.
Evet arkadaşlar, şu an şey bitti. Bizim işte konserimiz bitti arkadaşlar. Sıra böyle ben nasıl ya? Böyle soru falan sormak istiyorum. Nasıl böyle yapabildiniz? Kendinize nasıl inandınız? Böyle aynısını yaptılar resmen.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyız. Evet. İlk soruyu ben sorabilir miyim? Ben sorabilir miyim? Evet, sorabilirsin. Buyurun. Siz üçlü grup yani aynısı olmuşsunuz. Yani tebrik ederim. Çok güzel gözüküyorsunuz. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Teşekkürler.
Aa, şimdi ben.
Evet, sor bakalım.
Şimdi senin saçın çok güzel olmuş ilkten. Üçünüzün de. Mesela sizi bayıldım.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Ne demek, rica ederim.
Şey ben sorabilir miyim? Evet, sor bakalım. Ben şimdi sizi çok böyle hevesli gördüm. Çok mu çalıştınız bunun için? Evet, çok çalıştık. 2 ayımız boşa gitti resmen. Bir şarkı için mi? Evet, şarkı için. Sadece şarkı için.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Sesiniz çok güzel mesela. Şarkınız da.
Teşekkürler. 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 Ben bir şey sorabilir miyim? Ben bir şey sorabilir miyim? Evet, sorabilirsin. Siz dans için kaç ay uğraştınız? Aslında ay değil. Evet, ay değil. Bir yıl uğraştık. Bir saniye, ne dediniz? Bir ay mı uğraştınız? Evet, bir ay uğraştık. Oha, inanamıyorum. Çok uğraşmış. Ben bir şey daha sorabilir miyim? Çok merak ettim de. Evet. Arkadaşlar hızlı olabilir miyiz? 5 dakikamız kaldı da. Tamam, hemen sorayım. Peki bir daha konserleriniz olabilir mi? Daha karar vermedik. Yani olabilir de olmayabilir de. Yani belli değil. Evet, belli değil. Evet arkadaşlar, şu an gerçekten çok heyecanlı. Herkes şu an soru soruyor.
Evet.
Çok heyecanlı geçiyor.
Evet arkadaşlar.
Evet, çok güzelmiş burası. Efendim artık gitmeye vakti geldi. Evet, hadi şöyle alalım. Ay durun durun, azıcık daha kalsınlar.
Evet, ne olur ya.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Zoe görüşürüz.
Görüşmek üzere. Ay lütfen bir tane fotoğraf alayım.
Ay ben de ne olur ben de.
Tamam. Gelin sizle fotoğraf çekinelim o zaman. Koşun koşun kızlar, koşun. Bize kaldık bu şeyi. Ben Rumi'nin yanında olacağım.
Ben Zoe'nin yanında olacağım.
Ben Mira'nın yanında olayım ne olur. Efendim çok az vaktimiz kaldı, hemen olması lazım. Tamam, bekleyebilirsiniz azıcık. Evet, bekleyin azıcık, bir şey olmaz. Ben çekiyorum efendim. Telefonumu şeyimi getirsene. Getiriyorum ben. Dur. Nereye koyduk telefonu ya? Abi yok ki. Tamam o zaman kameranızdan çeksem bir şey olur mu? Olmaz. Alabilirsiniz. Çok güzel de ana olur. Çok iyi olur. Tamam. 3, 2, 1.
2, 1.
Çekiyorum.
Ay çok mutlu olduk. Teşekkürler.
Evet.
Biz de çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Ben durun. Ay kameranızı alalım. Teşekkürler. Görüşürüz kızlar.
Görüşürüz Zoe.
Görüşürüz.
Zoe görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakalım.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.